Zikir hakkında kırk sekizinci maddede kalmışız. Gizli zikirde ihlasa yakınlık vardır. Aşikare zikirde riyaya yakınlık vardır. Sesli zikirde riyaya düşme ihtimali var. Ama kendi kendine zikir yapıyorsun. Riya yapabilir misin? Yok. Nasıl yapacaksın? Çünkü sesli okumuyorsun ki. Kendi kendine. Onda riya yok işte. Bir insan kainatı elek ile elese, nefsi araştırsa bütün kitapları, bak bir insan kainatı elekle elese, kitapları araştırsa, nefsi mutmain olmaz. Ancak rabıta ve zikirle mutmain olur. Başka olmaz diyor. Sonra zikir bütün ilimlerin, rahmetlerin kapısıdır. Akılları bile halis hale getiren nedir? Zikrullah'tır. Muhabbet, yani Allah sevgisi olursa zikir daha kolay olur. Boş vakit buldunuz mu hemen Allah'a zikredin. Hiçbir meşguliyet sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. O kadar kuvvetli zikredelim ki gönülde Mevla'dan başkası kalmasın. O zaman Mevla'ya sığınılmış olur. Evet. Kalbi Mevla'nın huzuruna getirmek her ibadette şarttır. İbadeti beden kabul edelim. Mevla'yı da hatıra getirmeyi ruh kabul edelim. Vesveseye kulak, kulak vermek yok. Zikre devam. Çeneler boşuna çalışıyor. Mevla Teala zikredilmiyor. Cenab-ı Hak bizi boş yere çene sallamak için mi yarattı? Zikir canla başla yapılmalıdır. Bu zikre çalışsak biz de kurtuluruz. Memleketimiz de kurtulur. Dünyamız, ahiretimiz mamur olur. Biz çalışmayınca da sarımıza, şalvarımıza, sakalımıza işte onun için hakaretler yapılıyor. Hiç çalışmıyoruz diyor, tembeliz.
قوم إلى الله قد شدت عزائمهم، قوم إلى الله قد شدت عزائمهم، وحبلهم بحبال الله موصول.